Merhabalar. Bugün sizlere erkek yakamı takmak için bir ana beden hazırladım. Ana bedenimizde kuplu bir ana beden kalıbımız. Şimdi bu ana beden kalıplarımızda neler var? Bu parçalarımızı bir incelemek istiyoruz. Şimdi öncelikle bir arkamız var. Arka kalıp. Arka kalıbın düz boy ipliği. Arka kalıbımızın kup iki parça olduğu için arka yan düz boy iplik. Bunlar bu şekilde. Burada e, püf noktalarımız var arkadaşlar. Şimdi kupumuzun e, arkayla arka yan kupun buluşabilmesi için ilk başlayanlarımızda buraya bir harfler konulmuştur. C ve C. Bana diyor ki yani bu e, kalıpları kestikten sonra e, rahat bulabilmeniz için hangisinin ön hangisinin arka olduğunu bulmak adına C harflerini buluşturduğumuz zaman bakınız C harfi oldu. Bir de burada düz boy ipliğimiz var. Bu düz boy ipliğimizi bu kumaşımızın kenar kısmından düz boy ipliğinden mesela burası yerleştirdiğimde on dokuz santim, on dokuz santim, on dokuz santim şeklinde yerleştirmem gerekecek. Bunu kesinlikle rastgele yerleştirmemiz olmaz. O zaman da şekil bozuklukları oluşur. Bir de ön ve ark, ön yan kupumuz var. Şimdi burası ön ortası. Ön ortasının kumaş katına getirebiliriz veya önü açık yapabiliriz. Şimdi biz erkek yaka yapacağımız için bizim bunun önünün açık olması gerekiyor. Bizim burada ön yan. Ön yanda da gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da A harfi verilmiş. A harfiyle A harfini buluşturduğunuz zaman demek ki diyor ki yani bu ön ve ön yan kup parçası diyor. Burada bakınız E harfi var. E harfi de E harfiyle buluştuğu zaman bana diyor ki bunlar benim yan dikişlerim. Yan dikişleri birlikte buluşturarak rahatlıkla dikebilirsin şeklinde bunlar bize ipuçlarıdır arkadaşlar. Şimdi kesimimize başlıyoruz.
Şimdi arkadaşlar.
Bakın arka kalıbımı yerleştiriyorum. Belimin olduğu yere kadar. Kumaş katında düz boy ipliğine getirdim arkadaşlar. Bakınız bu şekilde.
Kenarlarından sabunda çizdikten sonra bir santim kalarak kesiyoruz arkadaşlar. Bütün her tarafından bu şekilde kesmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bakınız, e, kuplarımızı ön yan parça, arka yan parça ve arkamızı kestik. Şimdi önde e, çok önemli bir püf noktamız var arkadaşlar. Burada ön parçamızı bu ön kısmını, ön kısmını keserken bizim tam burada şöyle belirteyim. Bu şekilde olan yerden biz kumaşımızı katlayarak bakınız yaka parçamızı bu şekilde kesiyoruz. Şimdi açtığımız zaman gördüğünüz gibi patımızı çalıştığımız zaman bu pat kısmımız bu yukarı şeklinde düşük gelmeyecek. Düz kestiğimiz zaman arkadaşlar bakınız buradaki patta sorunlar yaşarız. Bu şekilde düşmeler. Kuplu bir e, kıyafetin nasıl kesildiğini ya kalıbın nasıl uygulanarak e, kesilmesi gerektiğini şimdiki bu dersimde anlattım arkadaşlar. Bakın buradaki bel noktalarımın da birbiriyle buluşması bizim ilerleyen derslerimizde bu kupların birleşiminde bel çizgilerimizin bize ne kadar kolaylık sağlayarak bu kuplu elbiselerde yerleştirmede bu kup e, işaretlerini, bel işaretlerini uyguladığımızda ne kadar kolay takmamız gerektiklerini anlayacağız.
Bir dahaki dersimde de bu kalıpların nasıl birleştirilip bir ana beden haline gelmesini anlatacağım. İyi günler diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.